PTT 1. Lig'in 19. haftasında Samsunspor deplasmanda Adana Demirspor'a 1-0 mağlup oldu. Özellikle 3 puanın silinmesiyle sıkıntılı günler yaşayıp maça çıkan Kırmızı Beyazlı ekip her şeye rağmen zorlu mücadeleden iyi sonuçla dönmek amacındaydı. Ancak bunu başaramayan ve kötü gidişatı devam eden Samsunspor'un galibiyet özlemi 8 maça çıktı. Karşılaşmanın ilk yarısında kontrollü futbol sergilendi. Bu devrenin en önemli pozisyonlarında Murat kaçırdı. Ardından Pote'nin vuruşunu Furkan çelince ilk yarı golsüz tamamlandı. İkinci yarıda tempo biraz düşerken Samsunspor Ofiodu, Adana Demirspor ise Pote ile tehlikeli olmaya çalıştı. Devrenin hemen ardından Ofiodu'nun vuruşu az farklı out'a gitti. 66. dakikada Pote'nin kafa vuruşunda Furkan topu kornere çelmeyi başardı. 81. dakikada Thiago'nun serbest vuruştan attığı golle Adana Demirspor 1-0 öne geçti. 90. dakikada Ofiodu'nun kafasında Fevzi güçlükle kornere gönderince Samsunspor mutlak golden oldu. Uzatma bölümlerinde Hasan'ın vuruşundan sonuç çıkmayınca Samsunspor 1-0'lık skorla evine puansız döndü. Öte yandan karşılaşmanın 9. dakikasında elektrikler kesilince maç durdu. 5 Ocak Fatih Terim Stadı'nın ışıklandırmasında meydana gelen sorun nedeniyle ışıklar kesildi ve saha bir anda karanlığa büründü. Oyunun durduğu bölümlerde futbolcular saha içerisinde ısınmaya devam etti. 8 dakika duran maç 17. dakikadan itibaren ışıklandırma sisteminde yaşanan sorunun giderilmesiyle tekrar başladı. Hakem bu nedenle ilk yarıya 9 dakika ekledi.